Evet. Muhammed Usta.
Gene ne yapıyorsun bugün?
Bugün ne yapıyorum? Bugün arabamın rengini değiştireceğim. Bugüne kadar maviye bindim.
Ha böyle.
Mescitte kırmızıya bineyim. Ne olacak ki? Olmaz mı?
Olur.
Boyuyorum anasını.
Sen geç bile kaldın.
Şuradan başlayayım tampondan.
Muhammed bak Kerem Usta yazdım gel. Gözüküyor mu? Ya Kerem Usta.
Heh.
Başka var mı buraya?
Bir tane var.
Bu iş zevkli işmiş ya.
Neyse yetmez ya. Bugün kaputu boya. Öbür tarafını sonra boyarım.
Bu iş zevkli miymiş?
Adem üstüne boya geleceğim.
Bir dahakinde senin arabayı boyarız.
He.
Benim araba mı?
Ne var?
Benim araba zaten boyalı ya. Tamam boyarız, ne yapalım?
La bitti mi, tıkandı mı bu?
Alacağım.
Hayda. Tıkandı la bu. İstemiyor. Fazla mı sıktık?
Bu ama böyle güzel oldu ha.
Vay anasını ya.
Şey,
Boyam çalışmıyor.
araba
Boyan bitti mi? Boş boya mı alıp geldin sen?
Yo. Tıkandı galiba ya.
Bak adamın hiç bitmiyor, habire sıkıyor.
Adem şu bitmeden şu tampondan boya ya. Tamponumu boya da. Boya boya boya. Ha, bu niye çalışmıyor ya? Çalış lan. Yeni boya daha ya. Yeni aldım. Güzel olsun abisi. Puh.
Güzel.
Şansa bak ya. O da mı bitti? Şey şunu çalıştı lan.
Neyin çalıştı?
Ne bileyim çalışmıyor ya. Daha sıkmadım bir şey ya.
Olsun. Boşum.
Oh.
hiç fena olmadı ha rengi de.
Vallahi güzel oldu.
Ne?
Emre nasıl oldu?
Güzel oldu abi, güzel oldu.
Gel. Kırmızı şekilde sana satayım mı?
İste.
İtalya'ya götür.
İste Kerem Usta, kaç para istiyorsun?
Yok arkadaş benim Şahin'im kıymetli, vermiyorum, vazgeçtim, satmıyorum.
Kerem Usta bunu sen boyamadın yalnız. Adem Usta boyadı.
Muhammed.
Benim boyam çalışmadı ki.
Everything. Biz bunu Kerem Usta'dan alalım.
He.
Kepçeyle pres yapalım. Olmaz mı?
Yok. Bak kepçeye getirseydin çalışmıyordu. Şimdi ittirdin kucağına alıp onu kabul ederdim ama biraz kabul etmem. Çalışmıyor mu hala? Arkadaşlar boya yarım kaldı. Boyam çalışmıyor ya. Tüh.
Evet, burada boya var.
Bu daha dolu ya. Seninki bitmiş halde çalışıyor baksana.
Şunu sökelim buna da alalım. Ver. Sökün kafası sök.
He? Al.
Bana şey çal basmıyor buraya.
He? Tamam tamam ben yaptım.
Şunu da sök.
İyi yeter, boyadınız işte, şekil oldu.
He. Dalgalı dalgalı.
Şekil mi oldu? Böyle mi kalsın?
Yani.
Kalmasa da zaten çalışmıyor ya. Oha çalıştı. <laughs>
Ya. Aklımı seveyim.
Boya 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 boya. Ha. Ön tarafını güzel boya, yakışıklı olsun.
Yani boyanı her yerini boyuyor. <laughs>
Önü boya lan şurada, her yerini boyuyorsun.
Ya ben biliyorum ya.
Ya şurayı boya da şekil olsun, boya yetmeyecek. O da mı tısladı? Jantlarımı da boya.
E boyuyordu adam, boyatmadın ya.
Boya boya, jantlarımı da boya.
Dur lan.
Kırmızıyı severim. He?
Seni kandırmışlar ya.
Kandırmışlar mı? Boya mı kötüymüş? Ha o da bitti. Neyse çöplerimizi alalım da.
Yeter yeter, tam oldu.
Bu da ayakkabım battı ya.
Ne diyeyim? Siz denemeyin desem bence çok zevkli. Deneseniz de olur yani, boyayabilirsiniz. Gönlünüzden ne geçiyorsa, nasıl bir renk istiyorsanız.
Dalgalı dalgalı şekil oldu ya.
İlla gidip de şimdi ben kırmızı araba mı alacağım? Boyadım biliyorum anasını satayım. Var mı itiraz olan?
Yok.